Hepinize merhabalar efendim. Bugün sizlerle birlikte Libya ile Arap İslam Cumhuriyeti şekillendireceğiz. Ee, böyle bir ufak video olsun istedim. Conquerors iki. Başlarken Conquerors iki demesi beni biraz yorduğu için Conquerors iki demedim farkındaysanız ama. Evet, yani Conquerors iki modu. Nüfusumuz çok çok az. O yüzden sıkıntı oluyor bu bizim için. Şuradan ekonomi büyümesine verelim. on tane de ekonomi büyümesine verelim abi. Güzel oldu. Şimdi kırk diplomasi puanımız var. Hile yapmayacağım. Yani daha önce açık konuşayım, bir kere denedim yapmayı ama olmadı. Tunus sağlam asker basıyor Tunus efendi. T yetmiş iki Mısır yirmi yedi abi çok dengesiz. Burada ayakta kalmanız gerçekten zor yani. Hele Libya'yla imkansız. Gerçekten. Çünkü etrafınızda çok güçlü devletler var. Bakın devletler var, devletçikler değil. Bir şeyler yapacağız artık. Para biriktirelim. Hızlı hızlı. Hadi bakalım, hadi. Neden Türkiye ile oynamıyorsun diyorsun? Abi çok kişi çektim ya. Benim birazcık farklı olsun. Birazcık bu kanala özel içerikler olsun. Yapmaya çalışıyorum. Öyle herkesin yapmadığı işleri yapmaya çalışıyorum. Yapmadığı tarzda içerikler yapmaya çalıştığım için. İzlenmek gibi bir derdim olmadığı için böyle ufak tefek işler yapmak, ufak tefek farklı şeyler yapmak, böyle herkesten farklı şeyler yapmak benim için bir sıkıntı olmuyor yani. Sıkıntı oluşturmuyor benim için. İzlenmek, izlenmek gibi bir şeyim yok yani. Hedefim yok. Anladınız mı? O manada rahatım. Mısır efendi, sen bana yanaşacaksın mı? Cezayir sen? Sen çoktan yanaştın. Seni boş ver, seni alacağım zaten de. Sen efendim, Malta efendi, sen de aslında benimle aran iyiymiş ama ben sana dalsam mı, dalmasam mı? Üçlük bir toprağın var. Üç yıldızlık.
Yani dalsam eyaletlerim genişler ama bana çok da bir kazancı olmaz Malta Efendi'nin. O yüzden birazcık daha para biriktirerek ee, şöyle elli bin, yetmiş bin, yetmiş bin para biriktirirsek herhalde kurtarırız bu işi diye düşünüyorum ben. O yüzden yetmiş bin dolaylarında para biriktireceğiz ve direkt Tunus'a dalacağız abi. Ekonomimizi geliştiririz hem Tunus'a dalarak. Yani hiç öyle ticaret talep etmeyle uğraşmayacağım bu sefer. Bakalım ticaret talep etmeden gerçekten başarabilecek miyiz? Göreceğiz. Yalnız altmış iki bin oyun kaydedildi abi. Şu otomatik kayıt. Güzel iş aslında. Yer yer vakit kurtarıyor. Yer yerde yanlış yerde kaydettiği için insanı sinir ediyor. Bakalım yetmiş iki bin, yetmiş üç bin, seksen bin, doksan bin olsun. seksen bin olsa yeter benim için. doksan bine çıkmaya gerek yok. yetmiş sekiz bin, doksan, seksen beş bine çıksak mı? Hadi çıkalım, seksen beş bin olsun. Para biriktirelim. Biraz sıkıcı biliyorum. Şimdi saldıracağız, alacağız, merak etmeyin. seksen yedi bin. Heh, seksen sekiz bin de. Yeter, şimdi askerlere basmaya başlayalım o vakit. Buradan asker çıkmıyor, o yüzden başka bir yerde basacağız buradaki asker. Şuraya asker yollayacağız başka bir yerden. Şöyle şuralarda nüfusun bol olduğu yerlere görerek. Pardon. Şuraya komple. Siz gidiyorsunuz. Buraya da bir. Bir tek buraya sen gidiyorsun abi. Geri kalanlarınız full. Aşağıdaki süt şeye gidiyor. Tamam, aşağıya. Git lan aşağıya. Sen doksan o oldu çünkü. Tamam. Yeter. dokuz bin yedi yüz. Bence yeter bu kadar oldu. Çünkü paramız da eksiye düştü. Saldıralım bakalım. Kaç kişilik bir orduyla karşı koyabilecek bize Tunus Efendi. Kaç kişi? dört bin iki yüz kişi. E bir şey değil ki bu. Evet, gördüğünüz gibi sağlam para biriktirirseniz sağlam iş görüyor gerçekten para. Bu oyunda çok önemli. Ne kadar para o kadar hızlı zafer. İhtiyacımız olan toprakları aldık. Hatta Malta'yı almayacağım dedim ama hadi bir de Ee, ne derler ona? Tatlı olarak Malta alalım. Tatlı olarak Malta almak. Ne güzel oldu ama. Yani ana yemeğin yanında tatlı. Güzel oldu. Malta'yı almamız da. Yani Tunus, biz Tunus'un tamamını alamayacağız galiba. Galiba aynen. Tunus'un tamamını alamıyoruz. Sıkıntı bu. Ama şu, şuradan vasallaştırırız. Geri kalanı da artık ne kadarını alabiliyorsak şu iki toprağı alır. Şuradan üç yıldızlık bir toprağın yok mu senin? Ver. Ver verebildiğini de. Alabildiğimizi alalım abi. Çünkü aksi takdirde sen başkente dön abi. Ya da başkente dönme sen. Seni ben direkt dağıtayım. Hiç başkente falan dönme. Gerek yok başkente dönmene. Yalnız isyan çıkmaz inşallah. Bu kadar eksi paramız varken olmadı. Kredi alırız artık, yapacak bir şey yok ama kredi de bizi kurtarmaz abi. Kredi de bizi kurtarmaz. Biz ne yaptık ya? Hepsi daha rahat yenebilmek için de. Ben parayı artıya çıkartayım. Öyle devam edelim abi. Yoksa Evet efendim, devam ediyoruz. Parayı artıya çıkarttım. Evet, şimdi şuradan yedi binlik asimilasyonumuzu başlatacağız. Bir iki tane asimilasyon yapacağız. Malta'yı asimile ettik. Evet. Burada beş yıldızlık toprağı vardı Tunus'un. Onu asimile ettik. Tunus eyaleti. Evet, burayı da asimilasyonunu başlatalım. Evet. Bu şekilde. Ben yine birazcık para biriktireyim. O şekilde oradan devam edelim. Evet efendim, devam edelim. Bir, e, arada böyle kesiyorum fazla uzun olmasın diye. Şimdi bakalım Tunus'u ilhak etmeyi deneyeceğiz. Umarım çabuk olur çünkü paramız yine eksiye düştü. Umarım kabul eder ve sıkıntı yok. Sıkıntı yok baba, o kadar eksiye düşmedik sonuçta. Evet, sıkıntımız yok yani. Hatta paramız arttı da.
Evet abi, Mısır, pardon, Arap İslam Cumhuriyeti'ni ee, artık şekillendirelim. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir devlet Arap İslam Cumhuriyeti. Başkenti de burası. İlginç bir başkent. İlginç bir devlet Arap İslam Cumhuriyeti bu şekilde formlanıyor. Buradaki asimilasyonları başlatacağım ama değmez çünkü gerek yok yani. Amacımıza ulaştık sonuçta. Artık bunun da bir anlamı yok bence. Arap İslam Cumhuriyeti ya. Ama Libya Arap Devleti, Tunus Arap Devleti de hocam. Suudi Arabistan falan. Ben daha büyük olur diye düşünmüştüm. Arap İslam Cumhuriyeti. Daha birkaç tane daha video fikri var bunun gibi aklımda. Onları da hazırlayacağım. Onları da, onların da videosunu hazırlayacağım abi, merak etmeyin. Onlar da ileride kanalda olacak, merak etmeyin. Karakoloniler serimize devam edecek. Söz vermeyeyim. Her an kana-, her an karar değiştirebilirim o konu hakkında. Çok emin değilim ben de devam ettirip ettirmek, ettirmemek konusunda, devam ettirip ettirmemek konusunda çok emin değilim. O manada kararım değişebilir. Evet. Gördüğünüz üzere bu şekilde Arap İslam Cumhuriyeti'ni şekillendirdik. Arap topraklarıyla hiç alakası olmayan bir devlet daha aldık. Gerçi Malta'yı aldık ama olsun. Önemli değil abi. Bu şekilde olması bizim için daha iyi oldu. Arap İslam Cumhuriyeti olarak şekillendirdik. Şekillendirebileceğimizi gördüğünüz gibi. Ama yine de yani çok gerilerdeyiz. altmış ikinci sıraya kadar geriledik. Yani ama yine de çok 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 gerilerdeyiz. Olsun, sağlık olsun. Bu şekilde biz bu video efendim. Oyunu kaydedelim ve Arap İslam Cumhuriyeti şekillendirme, formlama videomuzun burada artık sonuna e, gelelim. Bir saniye, şuradan eyaletler anda bu şekilde bir formlanabilir medeniyet kendisi, kendisi. Evet. Hoşça kalın. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Amerika savaşlara falan girmiş. Fransa'ya savaş mı ilan etmiş herhalde. Evet. Bakayım şuradan. Ha yok, geliş geliştirme. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.